Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün e, sizle birlikte FIFA'da tarih yazmaya geldim. Okuyun. Tarih yazacağım bugün. Türkiye Belçika maçında tarih yazacağım. Yeneceğim Belçika'yı. Hadi bakalım. Cenk'in atışıyla başlıyor oyun. Arda. Kerem. Hareketli orada Mert Müldür. Mert. Fake'ini attı Mert. Pası ee, Arda Güler'e verdi. Arda mükemmel gol atıyor sayın seyirciler. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu. Ve Arda ilk golü, ilk asisti yapıyor. Ay gol attı da asist yapmadı, pardon. Onana'ya kaydı Cenk. Cenk Tosun. Cenk'le gidiyoruz. Cenk fake'ini attı. Arda Güler. Arda Güler. Offside. Offside kararı var hakeminden. Arkadaşlar sesini falan ayarladım. Ee, sesini falan kıstım çünkü e, çok yani ses geliyordu oynarken falan. Gol atınca ben ona sinir oluyordum. Orkun Kökçü mükemmel gol. Ee, sinir oluyordum, o yüzden ben de dedim ki bari e, sesleri kısayım. Konuşurken Orkun gol attı. Neyse. Ee, sonrasında zaten birkaç değişikliğim var. Şöyle göstereyim. Ee, burada kimler kimler var? Kaleci Mert Günok arkadaşlar. Hadi bakalım. Yes. Bardakçı ayak koydu. Arda Güler'e pas verdi. Arda. Arda. Ortası Orkun Kökçü, mükemmel gol. Arda bir gol bir asist yapıyor. Arda bir gol bir asist yapıyor sayın seyirciler. Toplamda iki gol e, bir asist olacaktı ama e, V A R hakem birini saymadı. İşte o yüzden ben sinirlendim ona. Ben neyse. Ee, hadi bakalım. Cenk ayağını koydu. Orkun Kökçü, Cenk Tosun. Cenk fe, fake'ini attı Cenk. Cenk, Orkun Kökçü. Orkun Kökçü.
Bu aralar gol kralı olarak gidiyor Şampiyonlar Ligi'nde Orkun Kökçü. Gol krallığına emin adam emin adımlarla ilerliyor Orkun Kökçü. Daha bir iki yarı olacak. Abi. Cenk hemen. Orada geldi Arda Güler. Arda vurdurmadılar Cenk. Cenk vurdu, olmadı. Of. Ama nasıl bir isim lan? Orkun. Cenk. Mükemmel gol atıyor Cenk Tosun.
Ben bir duş alayım. Ondan sonra kahvaltı hazırlarım.
Görüyorsunuz.
Şeyi.
Görüyorsunuz. Tarih yazıyoruz arkadaşlar. Belçika karşısında De Bruyne'li takım, Onana'lı takım karşısında. Burada tarih yazmaya geldik biz. Kerem. Cenk. Mükemmel gol verdi Cenk. Gol attı Cenk Tosun. Mükemmel bir gol Cenk Tosun'dan. Cenk Tosun güzel gol. Gol tekrarlarını izliyoruz arkadaşlar. Ee, ki yani siz isterseniz tabii ki izleriz. Şimdi Cenk Onana'ya kaydı. Orkun Kökçü orada kapışması. Ee, topu alan Orkun Kökçü. Kökçü vurdu kaleci. Hemen bir kamerayı ayarlayayım ben. Mum gibi sönenler oldu yar göğsüne baş. Sels topu aldı. Hemen orada. Mert Müldür. Cenk. Pasını istedi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Vurdu, gol attı Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Harry Potter golünü attı Harry Potter.
O Mangala diye isim mi olur ya? Adamın ismini görürseniz eğer ki adam Mangala ismi. Arda Güler, Arda Güler. Arda'nın efsane golü, Cenk'in efsane asisti. Görüyorsunuz bizim yedeklerden değişme var. Orkun Kökçü çıktı. Yerine Salih Özcan girdi. İyi bari. Cenk. Tamam anne. Uf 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 uf. Cenk şov yapıyor. Cenk yetmiş altıda dokuzu attı bildiğiniz. Belçika'ya dokuz. Türkiye Belçika maçında dokuz. Arda. Hemen bir fake Arda Güler. Arda vurdu. Kaleci çıkardı. Ha pardon, Arda Güler değil. Barış Alper Yılmaz vurdu. Ee, kaleci çıkardı. Offside detayını atlayalım kanka. Sen ne uzun pas kullanıyorsun ki? Salih Özcan gole gidiyor. Salih. Salih doksanda ona attı. Salih Özcan dokuz, doksanıncı dakikada, ay doksanıncı dakikada onuncu golü attı. Belçika milli takımına on gol birden attı Türkiye milli takımı. Ve maç da burada sona erdi sayın seyirciler. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bye bye.